Tarım neden? IMF'ye teslim etmiş. IMF dediğin senin Büyük İsrail'in kurucusu. Maksadı bizi aç bırakmak, işsiz bırakmak, borcu Hayim Nahum doktrinini uygulamak. Bunun içinde gelmiş tütün ekmeyeceksin, fındık ekmeyeceksin, pancar ekmeyeceksin, buğday ekmeyeceksin, pamuk ekmeyeceksin, tarıma destek vermeyeceksin, insan çalıştırmayacaksın. Bu ne bu ya? Biz şimdiye kadar çok zalim idareler gördük ama böylesini hiç görmedik. Bunun bir defa bağımsızlıkla alakası yok. Bu nasıl bağımsız bir ülke ya? Kendi tarımının politikasını kendisi tespit edemiyor. Teslim etmiş oraya. O da bizi yok etmek için ne lazımsa yapıyor. İşte bu 2 milyon insan bunun için köyünden geliyor. Çünkü ekerse daha çok zarar ediyor. Çünkü o ayarlıyor gübrenin fiyatını, mazotun fiyatını, ilacın fiyatını. Ondan sonra da tarım ürünün fiyatını öyle ayarlıyor ki köyde yaşamanız mümkün değil.
Terk etmek zorunda kalıyor.
Terk etmek zorunda. 2 milyon insan bunun için göç etmiş gelmiş. Şehirde de iş yok. Çünkü şehirdeki fabrikalar da kapanmış. Şimdi mesela bir Diyarbakır. Adam niye dağa çıkıyor diyorsun. Ya Diyarbakır'da 1,5 milyon insan var. Bu 1,5 milyon insan neyle geçinecek? Biz oraya birçok fabrikalar kurduk. Et, süt, yem fabrikası, makine fabrikaları.
Bunların hepsini sattılar.
Hepsini sattılar ve yok ettiler. Sattıktan sonra işlemiyor. Tamamen arsa olarak başka maksatlara çevrilmiş. İnsan istihdam edilmiyor. Peki tarladan geçinsin deseniz, tarlada ektiği zaman daha çok zarar ediyor. Sanayiden geçinemez, tarladan geçinemez, hizmet diye de bir şey yok. Ne yapacak bu insan ya? Ne yapacak bu insan? Sen ne dahiyane bir ekonomi mütehassısısın ki böyle 5 sene için her şeyi bu kadar kuruttun, bu kadar mahvettin. Bugün şimdi Türkiye'de bir sanayinin yaşaması mümkün mü bu IMF'nin şartlarıyla?
Mümkün değil.
İmkanı yok. Çünkü sizin elektriğiniz 5 misli pahalı. İşçiniz size Avrupa'nın 3 misli pahalıya geliyor ödediğiniz ek vergilerden dolayı. Bundan başka aldığınız malın KDV'si %18, sattığınızınki 8. Bunu sana sonra geri vereceğim diyor, vermiyor. 1,5 sene geçiriyor, nizamnamesini çıkartmıyor, geriye vermiyor. Zaten geri vereceksen niye alıyorsun be adam? Adam ekonomi dahisi. Öyle oldu.
Borsa hocam.
Borsadan millete ne? Borsayı getirmiş sıcak dövizi. Adam gelmiş 100 doları getirmiş 4 sene evvel bunun zamanında. Şimdi olmuş 400 dolar, 500 dolar. Böylece harıl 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 75 milyon insanı soyuyor. Soygun düzeni. Bu düzen nasıl kurulmuştur? Nasıl işliyor? Bunlar ben konferanslarımda anlattım. Ve bu düzeni daha önce diğer işbirlikçiler zamanında özel adam getirdiler, enstalasyon döşettiler. Sonra bu Tayyip'i getirdiler muslukçu başı olarak.
Emir verdi IMF, aç bakalım muslukları dedi. Aynı enstalasyondan kurulmuş olan yapıdan musluklar açılınca şarıl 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 kanımız, her türlü varlığımız dışarıya akmaya başladı. Bak bizim özel sözümüz ne biliyor musunuz? Bakü, İskenderun, Hayfa boru hattıyla petrolümüz, her türlü mali imkanımız Siyonizme akıyor. Olmert, aracılar ve Tayyip hattıyla da bütün emirler dışarıdan geliyor.
Dışarıdan.
Alışverişimiz bu. Kanımızı vermek, emirlerine baş üstüne demek.
Hocam şimdi
Üstüne demek.
siz bu kadroyu çok yakından tanıyorsunuz. Mesela Abdüllatif Şener isyan etti ve koymuyor.
Evet.
Benim büyük olasılıkla tahminim, kendisiyle görüşmedim ama tanıdığım Abdüllatif Şener bu uygulamalara isyan etmiştir.
Evet.
Yolsuzluk vardır, hırsızlık vardır, bir şeye kızmıştır, isyan etmiştir.
Evet.
Örneğin Turhan Çömez, o da dedi ki bu partide yani milliyetçi olan, vatansever bir insanın bu partide bu olanları görüp de kalması mümkün değildir dedi.
Evet.
O da diğerlerinde neden bir hareket yok ya da biz mi fark edemiyoruz onu?
Efendim onların hepsi kan ağlıyorlar. Buraya geliyorlar. Yürekleri kan ağlıyor. E bak şimdi sizin hepinizi tasfiye ettiler.
Evet.
Hadi bakalım kendinizi gösterin dediğimiz zaman, efendim şimdi şu anda şoke olduk, bize birkaç gün müsaade edin diyorlar. Biz bunları hazmedecek insan değiliz. Yapılanlar da hazmedecek insan değiliz. Zaten daha önce de geldik size söyledik. Dedik ki içimiz kan ağlıyor. Ancak oradan seçiliriz diye orada duruyorduk. Fakat şimdi o ihtimal de ortadan kalktı. Artık manialar kalktığına göre biz milli görüşçüyüz. Biz değişmedik. Gerekenleri yapacağız. Kendimize gelmemiz için bize birazcık müsaade edin.
Evet.
Söyledikleri bu.
Çünkü birinci tezkereyi AKP'nin içindeki milli görüşçü kanat engelledi.
Evet.
Yani yoksa onlar Amerika ile birlikte Irak'a girmek ve oradaki kan ve gözyaşını ortak almak için çok isteklilerdi.
Bütün gücüyle çalıştı. Bütün gücüyle çalıştı. Tezkere geçmeyince neredeyse ağlayacaktı. Ne diyor? İstifa etmeyi düşündüm diyor Dışişleri Bakanı.
Evet.
Bu kadar gayret ettiler. Ancak tabii bu yeni yutulu bir şey olmadığı için şu kadar Amerikan askeri gelecek, Türkiye'yi işgal edecek. Bunu herhangi bir memleket evladının kabul etmesi mümkün mü? Elbette kabul edilmedi. Ama ne yaptılar buna mukabil? Bizzat Savunma Bakanı ifadesiyle söylediği gibi meclisin reddetmesine mukabil arkasından Irak Savaşı esnasında 4990 sortiye müsaade ettiler.
Bombalama oralarda.
Bomba. Bunlar bizim havalanlarımızdan kalkıyor, gidiyor, oradaki Müslüman kardeşlerimizi bombalıyor, çoluk çocuğu öldürüyor. Bu zalimlere böylece hizmet ettiler. Onun için biz İstanbul'da yapmış olduğumuz mitingin adını zulme lanet koymadık.
Zalimlere lanet. Zalimlere lanetin içine kim giriyor? AKP de giriyor zalimlerin içerisine. Niçin?
İşbirlikçiler onlarla her şey yaparlar.
İşbirlikçi. Tabii çünkü zulme hizmet zulüm demektir. Bunlar ona hayır deseler mümkün değil. Şayet Türkiye'de Milli Görüş iş başına olsaydı akıllarından bile geçiremezlerdi. Ama bunları buldular, taşeron olarak koydular. Meclisten geçmiş geçmemiş bunu da hiçe saydılar. Yapacakların hepsini yaptılar. Halen de şu anda havalimanlarımız ve deniz limanlarımız bunların işgali altındadır. Niçin? Irak'ı besleyecek, PKK'yı besleyecek, terörü besleyecek, Türkiye'nin başına iş açacak, Türkiye zayıf düşsün, hayım nahum doktriniyle bir an evvel İsrail'e vilayet olsun. Biz 40 senedir hep bu gerçeği söyledik. Dedik ki bakınız bizim ecdadımız yeryüzünde hakkı adalet tesis etmiş en şerefli milletiz. Adil bir nizam kurmuşuz, bütün insanlara saadet getirmişiz. Ancak yeryüzünde bir de ırkçı emperyalizm var.
Evet.
Bunlar biz Cenab-ı Hakk'ın asıl kullarıyız. Dünyanın efendisi biziz, herkes bize köle olacak diye inanmış, 5700 senedir çalışıyor. Çalışıp ne yapmış? Faizci kapitalist nizamı kurmuş, para gücünü eline geçirmiş. Bugün hangimiz nereden ne satın alsak, o satın alma bedelinin yarısını onlara ödüyoruz. Böyle bir dünya kurmuş. Biz 11 asır dünyaya hakimdik. 3 asır onların eline geçti maddi güç. Kendi dünyalarını kurdular. Bugün kendi dünyaları içerisinde satın aldığımız her şeyin yarısını onlara ödüyoruz. Dünyada düşününüz ki 45 trilyon dolarlık mal satın alıyor. 22,5 trilyon buradan sömürüyorlar.
Evet.
Dolar Siyonizmin parasıdır. Amerikan Merkez Bankası'nın değil. Amerikan Merkez Bankası bunu kiralamış, 500 milyon milyar dolar senede kira ödüyor. Dolar, yeşil kağıt. Getirmiş petrol şeyhine vermiş kağıdı, petrolünü almış götürmüş. 5 trilyon dolar var Amerika'nın dışında. 5 trilyon hepimizi, bütün insanlığı sömürmüş. Rusya'sın, Japon, Hindistan, Çinli, hepimiz dahil sömürülmüşüz. Ondan sonra 5 trilyon tahvil var. Gelmiş o petrol şeyhine, sana yeşil dolar verdim, petrol aldım ya. Şimdi bir sarı kağıt vereceğim yeşil kağıdın yerine. Amerikan dolarına indeksli tahvil. %3-5 faizli. Almış yeşil kağıdı, 5 trilyonda tahvil var Amerika'nın dışında. Bu yeniden o yeşil kağıdı kullanmış. Bunlar Merkez Bankası toplamış. Merkez bankalarının rezervlerini almış. Bu da 505 trilyon. Şimdi böylece merkez bankalarının rezervleriyle beraber 3 kağıt oyunu diyoruz biz buna.
Evet.
15 trilyon sömürmüş. Şimdi bizim sözde 60 milyar dolar rezerv var deniyor. Bunların hepsi çeşitli yerlere bağlıdır, serbest değildir. Ama bu para bizim kasamızda durmuyor. Rockefeller'in kasasında duruyor. Bizim Merkez Bankası'nın başkanının önünde ne var? Para yok.
Dosya kağıdı.
Bir beyaz kağıt var. Bizim Merrill Lynch Bank'ta, bizim American Express Bank'ta şu kadar milyar dolar paranız vardır diye bir kağıt duruyor. Parayı almış o kullanıyor.
Şimdi bakınız ne saydım size? 3 kağıt oyunuyla 15 trilyon.
Evet.
Bütün dünyadaki alışverişte 22,5 trilyon. Bunlardan ibaret değil ha. Şimdi siz buradan hacca gideceksiniz. Bir Müslümansınız.
Evet, elhamdülillah.
Uçağa bindiniz, hacca gideceksiniz. Türk uçağıyla gideyim diyorsunuz. Yabancıya gitmesin param. Ama Türk uçağının serbest hava bölgesine uçması için İATA müsaadesi lazım. İATA Siyonizmin kuruluşu. İATA üye olmak için bilet parasının %9'unu ödeyeceksin.
Evet.
Dünyada kim nerede nereye uçsa %9'unu ödüyor. Hayır ben onlara para vermek istiyorum, denizle gideyim diyorsunuz. O zaman Lloyd müsaadesi lazım geminize. Lloyd de onların kuruluşu. Gene %9 ödeyeceksiniz. Buradan kardeşiniz Pakistan'a para göndereceksiniz. Göndermeyin, %1'ini vereceksiniz. Suudi Arabistan'a akreditif açamazsınız, %5'ini vereceksiniz. 10 tane kurduğu şu mekanizmayla 7 trilyon dolar ayrıca sömürüyor. Bunun manası ne demek? Dünyanın anatomisini konuşuyoruz. Dünyada gerçek nedir? Bugün herhangi bir köyde bir çocuk doğduğu zaman gözünü açıyor. O çocuğa deniyor ki adeta, bak evladım hoş geldin bu dünyaya. Buradan hoşlandın mı? Burada oturmak istiyor musun? İstiyorum dediği zaman, iyi ama bu evin bir sahibi var, o da Siyonizm. Ne olacak? Bu Siyonizme senede 1200 dolar kira vermesi ödeyemez. Nereden çıkıyor bu hesap? Sadece 10 kuruluş. Bak 3 kağıt oyunun alışverişleri saymıyorum ha. Büyük parsayı bir kenara bırakıyorum.